Kalite yine ucuza. Al kalite, al kalite.
Nerede? Yani ambulans yok değil. Bana destek verir misin? İYİ Parti. Ya ben şeyini alıyorum. İnşallah Yerden göğe kadar haklısın. Tamam, yerden göğe kadar haklısın. Her yerde aynı şeyi söylüyorlar. Bıktım. Ben bu adamların bu yaptıklarından bıktım, usandım. Doğru söylüyor. Milletvekili dediğin gelecek gelecek kardeşim. Öyle bir şey yok. Sana diyecek hiçbir lafım yok, doğru, ama ben milletvekili olursam böyle olmayacağım.
İşte hayırlısı inşallah. Hayırlı inşallah.
İnşallah. İYİ Parti Partinin Kelkit'teki tek adayıyım. Diğer partilerden de tek adayım. Erbaalıyım, babaannem de buralı. Sizden destek bekliyorum seçim.
Yok, problem yok.
Selamünaleyküm amca. Allah razı olsun.
Arkanızdayım.
Sizin var mı bir emriniz? Sizden de bekliyorum destek. Sizden de destek istiyorum.
Vallahi bizim bir sıkıntımız var.
Var, çok var.
Pazartesi pazarında çok arkada kalıyoruz. Biz şu yol kenarını istiyoruz.
Belediye başkanlığı, belediye seçimlerinde de bize oy verirsiniz.
Vallahi kimse ilgilendirmiyor işte.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
İlgilenmiyor.
Şimdi biz iktidar olacağız, belediyeleri de kazanacağız. O zaman beni yakalayacağım. Murat abi bak, bizim böyle bir derdimiz var.
Yakalarım ama hiç karışmam.
Yakalamazsan bak sana hesap sorarım gördüğüm yerde, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Bekliyorum. Kolay gelsin.
Sizin ben sözünüzü söz olarak aldım.
Sağ olun.
Problem.
Allah milletvekili adayı. Erbaalıyım ama babaannem bu tarafta. Sizden bu seçim destek bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben iki, ikinci sıra aday olarak ben çıkıyorum.
Hı hı.
Yani İYİ Parti iki milletvekili çıkarıyor. Bu sefer diğerleri gibi olmayacak. AK Parti'ye büyük bir kızgınlık var. AK Parti'ye büyük bir e, stres ve baskı var.
Hı hı.
M H P'ye çok büyük bir kızgınlık var Yücel Bulut'tan ötürü.
Hı hı.
C H P'nin de dediğin gibi oyların boşa gitmesi ihtimalinden ötürü insanların İYİ Parti'ye teveccühü var. Ben beni tercih etmenizi öneririm.
İnşallah.
Çünkü ben buranın insanıyım.
İnşallah.
Anlatabildim mi? Sana samimiyetle anlattım.
Bizim de Allah razı olsun. Gerçekten hani bana vakit ayırdığınız için, e, kendinizi ifade ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya bizim beklentimiz şu aslında. E, siyasi parti ayrılmaksızın. Yani Tokat için kim ne kadar çalışırsa, ne kadar yaparsa biz bunu istiyoruz.
Kesinlikle bak, kesinlikle benim aklımdan geçenleri telaffuz ediyorsun.
Yani gerçekten.
Bir milletvekili milletin vekili oluyorsun.
Evet, gerçekten öyle.
Buraya bak, milletvekili olduğumuz zaman bu amblemler çıkıyor. Burada sadece Ay Yıldızlı Türkiye Büyük Millet Meclisi yazıyor.
Evet. Evet.
Okuyorum hemen senin ne dilediğini. Bu son gelen milletvekili olsun diye tuttu. Seçim çalışmalarımız son hız gidiyor. Hiç boş vaktimiz yok. Her gün bir yerdeyiz, her gün bir ilçedeyiz, her gün bir beldedeyiz. Akşamları bir köydeyiz, iki köydeyiz, üç köydeyiz. Gayet iyi gidiyor. Vatandaş fiyatlardan Ülkedeki adaletsizlikten, hukuksuzluktan, eşitsizlikten çok şikayetçi. Zaten bize gösterdikleri teveccüh bize çok büyük bir hız veriyor, ivme kazandırıyor. Biz de onların bize gösterdikleri teveccühü arkada bırakmamak için son gazla çalışıyoruz. Sizin gazetenizin de haberlerinde bayram esnasında en az yirmi tane kaza haberi yaptınız bununla ilgili. Bu sadece haberini yaptınız. Haberini yapmadığınızda gene bir on on beş kaza olduğunu saysak iki üç günde bu kadar kaza oluyorsa bu yol bir kere zaten ciddi bir tehlike arz ediyordur. Bu işin güvenlik yolu. Ama aslında Niksar'ın, Reşadiye'nin, Erbaa'nın ciddi bir turizm potansiyeli var. Sadece Ünye Akkuş değil, Tokat e, Niksar yolu ve Ünye Akkuş yolu ikisi bir anda bitirilip bunun ekonomiye çok ciddi bir katkı sağlaması gerekir. Bunun için de çalışmaların çok çabuk hızlandırılması gerekir. Beş tane çıkartacağız milletvekili.